Efendim, güzel ülkemin güzel insanlarına saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Bugün 22 Ağustos 2022 Pazartesi. İnşallah haftanız iyi geçer. Geçtiğimiz haftayı pek iyi kapatmadık. Yüreğimiz dağlandı, Azrail yollardaydı. Bugün yine sabah saatlerinde bir kaza haberi okudum. Yine Muğla tarafında 5 kişinin hayatını kaybettiği bir kaza. Şurada 2-3 gün içerisinde 40 kişi hayatını kaybetti, onlarca yaralı var. Allah rahmet eylesin. Başta meslektaşlarım olmak üzere orada kaza anında yardım etmek için müdahalede bulunan görevliler ve vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbim bizleri böyle acı olaylarla karşılaştırmasın. İnanın hepimizin yüreği dağlandı. Şimdi bugüne güzel başladım. İskenderun Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Tosyalı ilçemiz dahilindeki ihtiyaç duyulan okullarda kullanılmak üzere 20 ton boya bağışladı. Bu boyalar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edildi. O liste hazırlanacak ve hangi okulumuzda boyaya ihtiyaç varsa oraya teslim edilecek. Şimdi en önemlisi şu. Sayın Başkanım bu hizmeti 20 ton boyayı belediyemizin bütçesinden değil, kendi imkanlarıyla karşıladı. Yani cebinden para koyarak eşine, dostuna, nazının geçtiği insanlara rica ederek 20 ton boyayı aldı ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim etti. Çok güzel bir hizmettir. Sayın Başkanım, yüreğinize sağlık. Allah sizden razı olsun. Kesenize bereket. Eğer 1 lira koyduysanız 1000 lira kazanın. Bu kadar net. Gönlümden geçtiği gibi söylüyorum.
Ancak Sayın Başkanım, affınıza sığınarak da şöyle parantez içerisinde bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok güzel bir hizmet, çok güzel bir hayır. Eğitime yapılan her katkı benim için önemlidir. Ama hani bu güzel hizmeti şöyle okullar kapandığı dönemde, yani açılmasına süre var iken yapmış olsaydınız çok daha makbule geçer. Ama olsun. Bakın, yetiştirebilenler ihtiyaç duyulan yerleri boyar, yetiştiremeyenler ne bileyim sömestr tatilinde veya önümüzdeki yıl boyar. Kokmaz, çürümez. Netice itibariyle okullarımız için bir kazanımdır. Sayın Başkanımıza, belediye başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Diğer siyasetçileri de böyle duyarlı olmaya davet ediyorum. Allah razı olsun. Şimdi cumartesi günü AVM'de genç bir kızımız sonradan öğrendik ki intihar etmiş. 16 yaşında aşk meşk meselesi yüzünden intihar ne demektir ya? Şimdi ailelerimize çok büyük görevler düşüyor. Çocuklarınız olabilir, ergendir bu yaşlarda, gençtir, gönlünü kaptırmıştır, çocukluk sevdasıdır, gençlik sevdasıdır, olabilir. Onları lütfen ama lütfen motive edin, üstlerine gitmeyin. Giderseniz böyle üzücü sonuçlar doğurabilir. Anlayışla yaklaşmakta fayda var. Bir diğer konu, Prime Mall AVM'ye lütfen ben olsam o yani orada bu konuyla ilgili bir ne bileyim size yetkim olsa ben o alışveriş merkezine dava açarım. Çünkü orada güvenliğin sorumlusu AVM yönetimidir. Katlar arasında bir file veya benzeri bir önlem ne olabilirse, bunu birçok ülke genelinde birçok AVM'de görüyoruz. Okullarda görüyoruz. Merdivenlerin o aralarına işte file koyuyorlar. Burada AVM'nin suçu büyüktür. Prime Mall AVM'nin bu konuda önlem almaması nedeniyle dava açılması gerekir. Ben öyle düşünüyorum. Yani burada bir zafiyet var. Bir güvenlik zafiyeti var. Bu konuda önlem almamıştır, tedbir almamıştır ve AVM yönetimine de bir yaptırım uygulanmalıdır diye düşünüyorum. Efendim tabii Sayın Milletvekilimizin haberlerini okudum. Yine Ankara'da verimli görüşmeler yapıyormuş.
Allah sağlığına zeval vermesin. Bir de bu görüşmeler, verimli görüşmeler neticeye kavuşsa da biz de onu hizmet olarak hissedebilsek çok daha güzel olacak. Haberi okudum, içim cız etti. Dedim ki ben neden kendi Cumhurbaşkanıma teşekkür edemiyorum dedim. Ben dedim, kendi kendime dedim. Niye? Çünkü teşekkürü Bulgarlar yapıyor bizim Cumhurbaşkanımıza, Sayın Erdoğan'a. Diyorlar ki işte vizeyi kaldırdı Sayın Cumhurbaşkanı. Edirne'de çok ucuz. Valizlerimizi, çantalarımızı, sepetlerimizi, arabalarımızın bagajlarını doldurup doldurup gidiyoruz. Doldurup doldurup gidiyoruz diyorlar. Bu yüzden de diyorlar, bu imkanı sağladığı için teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanı'na diyorlar. Peki bu vize kaldırımı olayı karşılıklı değil midir? Biz neden gidemiyoruz Bulgaristan'a? Bizim bir eksiğimiz mi var? Gerçi gitsek de ne olacak? Olmayan parayla ne alacağız? Onların parası bizim paramızın iki katı. Geliyorlar paşalar gibi burada en güzel alışverişlerini yapıyorlar ve gidiyorlar. E onlar teşekkür etmeyecek, ben mi edeceğim? Ama ben teşekkür etmek isterdim Sayın Cumhurbaşkanıma. Bu memlekette ucuzluk olsaydı, bu memlekette sıkıntı olmasaydı ben teşekkür etmek isterdim. İnşallah o günler de gelir. İnşallah gelir. Evet. Dün rahmetli Edip Uysal amcamızın vefatının 40. günü münasebetiyle Yasin-i Şerif ve Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu. Bir kez daha Uysal ailesine başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin. Memleketimiz bir değerini kaybetti. Mekanı cennet olsun. Efendim, bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Hoşça kalın efendim.